Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, Nil ve İlkim'le beraber ne yapıyoruz? Avatar World gizemlerini çözüyoruz. Yepyeni gizemler hiç kimse bilmiyor. İlk defa biz yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
O halde ilk mağazamıza gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o alışveriş arabalarına bebekler nasıl oturtulur onu göstereceğim sizlere şimdi. Neredeyiz bakalım reyonumuza?
Tokan çok güzel.
Ay teşekkür ederim Melodili. Arkadaşlar buradan değil bir alt kata ineceğiz. Bir alt kata ineceğiz. Minder alacağız. Ve daha sonrasını söylemeyeyim, yaparken görün en iyisi arkadaşlar. İşte gel bakalım, çok tatlış bir anne karakterimiz var. Kızlar görüyor musunuz?
Ben görüyorum.
Annemiz burada alışverişte ama bebeği yok, gelemiyor. Ne yapıyoruz o halde arkadaşlar? Hemen bir tane kundaklı bebeğimiz vardı. Bir de böyle bir bebek getiriyoruz. Bebeğimizi buraya oturtuyoruz. Daha sonra da alışveriş arabasında rahat rahat istediklerini alabiliyorlar. Peki şunlara oturabiliyorlar mı? Bir dakika. Evet <laughs> arkadaşlar, iki bebeğimiz de bu şekilde rahat rahat alabiliriz. Koliler de sığar. O zaman anne çocuklarını hiçbir zaman için kaybetmez. Şimdi ikinci gizemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, annemiz şimdi bu şekilde alışverişe devam ederken bebekler her an yaramazlık yapabilir. Evet, annemiz şimdi alışverişine devam ediyor. Ay bu çocuklar bir yaramaz. Ne oluyor ya, bir dakika. Ay ben buraya girdim. Ay dur, ne yapıyorsunuz çocuklar? Ay bu kundaklı akıllı. Ay bak buraya kaçmış annesi. Hemen oradan geri alıyoruz. Nereye kaçıyor, nereye kaçıyor bu çocuk? Şuraya sığar mı? Hayır. Buraya sığıyor mu? Evet, bebeğim nerede bebeğim? İşte burada arkadaşlar, dolaplara saklanıyor bu hala. Şimdi üçüncü gizem ne arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen güzel evimize gidiyoruz. Burada size yine hiç bilinmeyen bir gizem göstereceğim. Ay, evimizde şöyle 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 gidiyoruz. Ve ne yapıyoruz? Burada bizim bir süpürgemiz var ve süpürgemiz şarj olmuş ama bizim bir bebeğe ihtiyacımız var. Gel bakalım tatlı bebişim. Şimdi seni buraya oturtup ev gezmesi yapacağız. Evet. Arkadaşlar evde küçük bebek varsa bu şekilde rahat rahat gezebiliyor Avatar World'de.
Acaba oranın üstüne içecek koyabiliyor muyuz?
Dur bakalım deneyelim. Şimdi burada bir adet fincanımız var. Kahvemizi doldurduk. Anne tembel olduğu için diyecek ki kahvem nerede? Hadi koy. Hayır koyamıyoruz. İlkim koyamadık.
O zaman çocuğun eline verelim, oturtturalım.
Çocuk alabilir mi?
Çalışkan bir çocuk olsun.
Evet bu çok çay içiyor ama içti bu ya. Bütün hepsini içti annesine götürmeden. Ya sen bebeksin, kahveyi niye içiyorsun acaba?
Anne, acaba burada da koyabilir miyiz?
Dene bakalım.
Evet. Arkadaşlar şimdi diğer gizeme geçelim mi? Şunu kapatalım. Hazır bu evdeyken nereye gidiyoruz arkadaşlar? Havuzlu yere gidiyoruz buraya. Yine tatlı bir karakter getirelim. Sen gel bakalım, o güzel ayakkabılarını çıkar. Patenlerle kaymak nasıl bir duygu? Şimdi havuzda kaydıracağız. Hazır mısınız? Ay ne oluyor ya? Sanki buz pateni yapıyor burada.
Anne biraz.
Bir saniye. Ay dur kız, yüzmeyeceksin. Ya yüzmeyecektin, diğer animasyon hareketlerini yapacaktın. Şimdi tekrar çıkartıyoruz buraya. Gel bakalım.
Arkadaşlar şunu hissettiniz mi?
Evet, kaymaya devam ediyor. Buz patenine dönüştü arkadaşlar. Ben bunu az önce yaptım. Ay nereden yüzüyor Nil? Yeni bir gizem yaptı. Evin her yerinde yüzdürüyor Nil çocuğu. Yani genç bir kızı. Kız ne yapıyorsun? Yürüsene. Yürümeyi unuttu arkadaşlar. Çok değişik gizemler var bugün bu videoda. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine çok tatlı bir gizem yapacağız.
Ay bari oyunu sıfırlayayım.
Hemen. Hayır. <laughs> Bebek mağazasına gittik. Bizim burada hiç bebek pusetimiz, arabamız yok mu?
Evet.
Neredeydi? Durun o zaman, kaykaylı yerde vardır mutlaka. Kaykaylı yerde bebek arabamız var mıydı Nil?
Kaykaylı yerde nasıl bebek arabası olsun?
Yok muydu?
Anne burada yoktu.
Nerede? Hemen karakterimizi fırına getirtiyoruz.
Arkadaşlar bir şey ne diyor annem? Ben söylemem gerek yok ki. Siz söyleyeceksiniz.
Ay, hediye geldi bize. Hediye istememiştik ama teşekkür ederiz.
Hediye donlar.
Şu bebek çok şebelettim bir bebeğe benziyor. Gel bakalım seni şöyle nereye alıyoruz? Kutunun içerisine. Hayır kız, nereye gidiyorsun? Durun. Arkadaşlar normalde bunun içerisine girmesi gerekiyordu. Bu giriyordu. Nil, biz seninle daha önce yapmıştık bunu. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben size daha önceki videomda böyle yapmıştım. Ve içerisine girmişti. Burada neden girmiyor? Arkadaşlar ben bu gizemi yapıyordum ama şimdi olmadı. Daha önceki videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi başka bir gizeme geçelim.
Bir dakika, bir de ben deneyeceğim.
İlkim de denesin. Başka bir gizeme geçeceğiz.
Bak şunu açtım.
Hadi aç. Niye olmadı bugün ya arkadaşlar?
Şuraya gitsin diye karakter.
Bir tuhaflık var bugün.
Şunların ikisini alacağım.
Arkadaşlar buradaki küçük evimize gidiyoruz. Yeni bir gizem için ne yapıyoruz?
Arkadaş.
Odaya gidiyoruz. Odada bizim burada bir dans halımız var. Ve dans halımızı alıp nereye gidiyoruz? Gölete gidiyoruz arkadaşlar.
Gölete gitmiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz.
<laughs> İstanbul nereden çıktı kız?
İstanbul işte.
Daha sonra burada.
Bak burası İstanbul.
Gel bakalım. Ve dans halımızı açtık ve batmıyor. Üzerinde dans ediyoruz göletin üstünde.
Cumhur bam.
Cimbom pimpon mu? Şimdi bunu kapatalım. Tekrar dans etmeye devam edemiyor arkadaşlar. Keşke tekrar devam etse bu dans halısını kaldırınca. Dans ederken kapatma. Aa, düştü.
Şimdi diğer gizeme gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da bana Nil gösterdi. Nil'den öğrendim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evimizde şöyle gece geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Asansöre doğru geliyoruz. Geldik. Başka ne getirelim mesela? Bir nesne alalım elimize.
Ben yapayım mı?
Ne yapacaksın? Hadi bir nesne al. Çiçeğimizi aldık. Bir de karakter koy anneciğim. Bir de herhangi bir karakter. Hepsi olabilir.
Belki minik bebeği koy onu.
Neyse bunu koyayım.
Şimdi.
Ya anne ben yapacağım.
Hadi asansöre koy. Daha sonra da asansör açılmadan o karakterleri geri alıyor arkadaşlar Nil. Nil. Al bakalım. Bebek, çiçek. Arkadaşlar bütün nesneler geri geliyor kapıyı açmadan. Çok acayip. Avatar World'de bayağı bir tuhaflıklar var. Şimdi diğer gizeme geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar AVM'ye gidiyoruz. AVM'de yeni bir gizem göstereceğim sizlere. Bu da çok güzel bir gizem. Hadi bakalım.
Ama bunu ben öğrettim.
Bu gösterdiğimiz gizemler arasında yapmadığımız bir gizem varsa yorumlara yazın.
Bunu sen mi öğrettin? Evet arkadaşlar. Şimdi burada çok tatlı bir gizem yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Ay çorabım tutuldu.
Burada karakterimizi şuraya elektrikli skuterın üstüne, hadi gel bakalım. Kayıyor, kayıyor, kayıyor. Kayma efektimiz var. Sonra buradan karakteri kaybediyoruz. Geri getiriyoruz. Buraya geri koyuyoruz karakterimizi.
Paten nerede?
Ay tekrar kaymaya devam ediyor düz bir zeminde. Ne yapıyorsun?
Ay sen ne yapıyorsun ya? Yerler ıslatma. Su şeyi dökülmüyor.
Evet, yerler ıslak. Şimdi geri çekelim. Burada kaykayımız vardı. Kaykayımıza ne oldu? Şimdi.
Benim de öyle oldu.
Aa, bilmeden gizem yapmışsın. Şimdi diğer gizeme geçelim.
Bir dakika. Bir kalksana. Nil'i bir karaktere benzettiniz mi?
Evet arkadaşlar, Nil kime benzemiş bugün?
Limonata.
Limonatacı kız oldu. Altında da yeşil eteği var.
Eteğim de aynı.
<laughs> Evet, çok tatlısın.
Sort aldı.
Avatar World'deki limonatacı kız oldu Nil bugün arkadaşlar. Arkadaşlar size son bir gizem göstereceğim. Bu da harika. Mağazamıza gidiyoruz. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Bebek katına çıkmamız lazım.
Anne sen neye bastın?
Bebek katına çıkmamız lazım bunu.
Anne ama sen içinde bir şeye bastı bu arada.
Öyle mi? Bir kat daha çıkabiliyor muyuz?
Anne.
Çıkmıyoruz. Şuradan yukarıya çıkacağız. Bebek puseti alacağız. Çok güzel bir gizem göstereceğim. İlkime de şöyle açayım göstereyim. Ay, bebek pusetleri neredeydi kızlar? Alt katta mıydı?
Buradaydı bence.
Durun alt kata bir bakalım. Hah, burada. Mesela burada işte pusetimiz.
Gel bakalım. Puseti al. Ve eve gidiyoruz tekrardan arkadaşlar. Bu da harika bir gizem yine. Hep beraber göreceğiz. Çok keyifli olacak. Ve buradaki havuzumuza geldik. Aa, burada da bir bebişimiz hazırda varmış.
Nil çıkarmıştı.
Arkadaşlar.
Gel bakalım. Pusetimiz burada. Açtık. Aa, suyun içinde kaldı pusetimiz. Bebeğimiz de suyun içinde, çıkardığımızda değişiyor.
Ver.
Tekrar yap anneciğim hadi.
Bence çok güzel olmuş. Bunu bebekler için oraya koyup da bunu koyarsak hem biz yüzeriz hem de o orada kalır.
Evet. Evet. Suyun içinde kalıyorlar. Son gizemimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum bu Avatar World gizemler videosunu sevmişsinizdir arkadaşlar. İlkim Nil ve ben gerçekten çok eğlendim. Sen de eğlendin mi?
Eğlendim.
Ay yoruldum konuş konuş.
Biz yaparken siz de yapmış olun.
Evet, siz de deneyin arkadaşlar ama biz o kutunun içerisine bebeği daha önce koymuştuk. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı
Arkadaşlar şu an bir şeytan var Avatar World'de.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır. Açmayın.
unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.